Merhaba sevgili oyungezerler, merhaba değerli futbol severler. Sanatsal kameramızla FIFA serisine devam ediyoruz. Ligde ikinci sıradayız. Son maç Fenerbahçe'yle yapmıştık hatırlayacağınız üzere. Güzel bir maçtı. Geride bıraktık. Şimdi Eskişehir'le içeride maç yaparak başlayacağız. Fernando iyileşti sayılır. Hafif sakatlığı var. Bu maç riske etmeyeceğim kendisini. Serdar Aziz tamamen döndü, aramıza katıldı. Bugünkü ilk on birim Volkan sağda, Bakambu gene solda, Tufan orta sahada artık, Serdar Aziz defansta, Benziye ve Bilal ikilisi de forvette olacak. Enes Ünal'ı yedeğe çektim bu maç. Bilal'in forvetteki performansı hoşuma gitmişti. Bu maçta da bir şans vereceğim kendisine. Evet, hava yağmurlu, e, açık bir hava sayılır.
Welcome to E A Sports live coverage of this matchup.
Çok kapalı değil. Yağmur yağıyor ama gene de güneşimiz kafamızda eksik değil.
We do know that a lot of clubs are interested in still belongs to this club.
Yağmurdan ne diyeceğimi şaşırdım.
He's still got his
You want to go, go out there and show what a good player you are, and at the same time that works in favour of this team.
Serdar uzun zaman sonra ayağına tekrar top değdi. Çok heyecanlı bunun için. Yani heyecanlı olduğunu tahmin ediyorum. Umarım topa nasıl vurulacağını unutmamıştır.
Yassine Benzia
Solda bir açık var. Şimdi oraya bir pas.
out wide.
Bakambu gidiyor.
Good ball to stretch the opposition.
Geçen maçta yaptığı benzer bir şey yapabilecek mi? Bakambu iğrenç bir pastı.
No nonsense defending from him.
Tufan'ın koşusu da gerçekten kötüydü yani. Ha bu arada yeni transferimiz e, Bilal değil ama Pala sakat. Onun sakatlığını söylemeyi unuttum sizlere. Haberiniz olsun. Sonra Pala nerede göremedik demeyin lütfen. Sakat yoksa Pala'yı hepimiz seviyoruz. Bazı arkadaşlar hariç. Bazı arkadaşlar Pala'nın gereksiz, Pala'nın yersiz bir transfer olduğunu savunuyor ama Pala bizim içimizde, canımızda, ciğerimizde bir futbolcu.
It's a quick return pass. Funes Mori
İyi müdahale.
made the challenge well.
Bravo Özbayraklı. İşte hakiki Özbayraklı budur.
Eskişehirspor with the corner just
The kind of form that we've become accustomed to.
Aman aman bomboş.
and he heads it for goal.
Orada dikkat.
The shot making the goalkeeper's job pretty routine.
Eski takımım. Handikaplarını iyi biliyorum. Açıklarını iyi biliyorum. Artılarını iyi biliyorum. Ona rağmen burada iğrenç pas atmayı da becerebiliyorum.
That's a real tussle for the ball. But they've lost the ball.
Topu kaybettik. Ben de farkındayım. Ama bu top geri kazanılmak üzere kaybedildi. Burada kazanacağımız bir top. Çok iyi Tufan. Tufan defansta kendini çok geliştirmiş. Çok çok geliştirmiş. Savunma yönü çok artmış bir oyuncu olmuş. Bilal'in önüne iyi top.
Could be it.
Bilal aldı. Bilal çekti topu. Bilal pasını da verdi.
They've got to keep the ball better than this because it's a giveaway to the opposition.
Kötü pas. Kötü pas. İyi pas olsa tehlikeli pozisyon olacaktı.
And what support is there is through the middle.
Değişik hareketler.
Lost his man. Crosses in.
Aman bomboş kaldık. Allah'tan yüksek geçti. Yoksa büyük bir tehlikeydi. Eskişehir hiç fena başlamadı açıkçası. Deplasmanda olmasına rağmen cesur oynuyorlar. Şimdi Bakambu solda bir açıklık var. Bakambu önüne alabilir mi?
It's looking good, this move.
Aldı, toparladı, iyi girdi içeri ama sürükleyemedi pozisyonu.
Throw in now.
Yavrum niye sürükleyemiyorsun? Siyahim benim, canım benim. Funes Mori, biliyorum sevdiğimiz, görmek istediğimiz bir isim. Ancak o şimdi gurbette, o şimdi kiralık, o şimdi Eskişehir'de.
You say if you average two points a game throughout the season, you're going to come somewhere at the right end. And that's what they've done over their last five league games.
Çok iyi Bilal.
They've got ten points.
Çok iyi.
Well, they have. Uh, defensively.
Çok iyi. İyi bıraktın.
Here he is with a chance. Got to be.
Açısı yok. Gene de vurdu.
Threw himself in front of the shot.
Başarısız.
Good block.
Bilal güzel sürükledi topu.
It will be their throw.
Bravo oğlum. Biliyorsunuz Bilal sizlerin isteği doğrultusunda gelen bir futbolcu oldu.
He's got support here.
O yüzden Bilal'e karşı daha anlayışlı olacağınızı düşünüyorum.
In with a chance. It was a shooting chance, and he skied it.
Ba! Bu benim isteğim doğrultusuna geldi.
Oh, there missed, but he's missed by a mile there.
Bunu anlayışsız olabilirsiniz. Puh, Allah kahretmesin seni. Benzia. İlk yarı bitti sıfır sıfır. Çok etkisiz bir maç oldu açıkçası. Pozisyon deseniz yok.
The referee has blown, and the second half is now in progress.
İyi top deseniz biraz var. İstediğim şekilde gitmedi maç. İkinci yarı gol bulmamız lazım ki üç puanla evimize dönebilelim.
That's no sort of challenge from the defender. He's coming forward with some danger.
Yoksa arkadan Fener gümbür gümbür geliyor. Önden Galatasaray'da farkı açıyor.
Sissoko.
Topu verebilirseniz arkadaşlar gol atmak istiyoruz. Evet canım, sen şu topu verebilirsen kale o topu çıkıp alacaksın ama dibine kadar gelmiş.
Interception made, but with any great difficulty.
Yapma arkadaşım, yapma. Bomboş gol yedik.
Chance for him. Got to be.
Gol yedik, bomboş.
Super goal.
Bomboş. Süper gol falan değil, bomboştu. Kim attı biliyor musunuz?
Talk about composed.
Ah ah. Bizi kalbimizden yaralayan Mirkan Aydın.
Take it first time. Just guide it into that bottom left.
Hiç şans vermemiştim Eskişehir yönetirken kendisine.
Absolutely wonderful.
Belki bir maç oynamıştır. Belki oynamamıştır. Resmen yani bomboş pozisyon adama pas verip ona gol attırmaya çalıştılar yani.
Eskişehirspor, they have the lead.
Öyle hissettim ben.
Sissoko.
Vallahi kavga çıktı. Hakem bir an penaltıyı verecek diye.
Got the away manager indicating he wants to make a substitution now.
Yani yok ki penaltı da. Ödüm koptu. Ya hiç o top oynayamıyoruz ikinci yarıya. Daha iyi oluruz dedik. Daha kötü olduk. Ama güzel pas geldi şimdi Bilal'e. Yürü bakalım Bilal. Çektin topu. Güzel hareket hoca ama orada adam el kol ne varsa koydu ya.
Back very quickly. Sissoko. Here's the
Uzaklardan harika bir gol. Volkan Şen attı. Ben bu takımı taşırım diyor kardeşim. Ben bu takımı taşırım diyor.
Because he has blasted that home from outside the box.
Hissetti. Açığı gördü. Müthiş vurdu. Direkten topu ağlarla buluşturdu. Volkan Power. O ne demek lan? O nasıl bir terim? Ha? Çok saçma bir terim. Dikkat, dikkat, dikkat. Dikkat, dikkat.
Now here is a chance for them.
Bursaspor defansı. Bu dikkat, bu uyarı sizedir.
Got to be.
Lütfen dikkat edin.
That defending team really defending for all their worth.
Bazı oyuncular ceza sahası içerisinde takılıyor. Bravo.
Yassine Benzia
Hadi bakalım bu. Fark yaratma sırası sende. Hadi bugün kanatlara iş düşsün.
on the attack here.
Güzelsin bakan bu. Hadi Benzia. Kötü pas. Bilal o topu alamaz. Daha güçlü bir adam olsa Fernandao gibi o alırdı.
It's going to be his throw here.
Taibo verdi.
Shots on here.
Çok kötü bir vuruş, gol oluyordu az kalsın.
The team really battling to take the lead.
Gol olsa şaşıracağımız bir vuruştu gerçekten. Ozan Tufan'dan geldi vuruş.
At the moment, it's still all
Short passing has stopped, I think.
Kapat. Atalım derken yemeyelim.
Sissoko! That's great hands from the goalkeeper to make that kind of save.
Bravo kale. Solda bir Bakambu var orada sanki. Bakambu yardır. Yardıramadın, sen yardır şimdi.
Well, the players Gone down, and he could well have damaged a muscle.
Güzel. Güzel.
Great opportunity. Here's the chance.
Bilal! Genç yetenek Bilal skoru iş yapıyor. İşte Bilal Power. Bilal Power ne ya? Üf, yine aynı şeyi yaptım. İşte Bilal.
A good look here again by the replay of the goal.
Ve onun müthiş sol ayağı. Müthiş olmasa bile idare eder sol ayağı. İdare eder olmasa bile gideri olan sol ayağı.
And the scoreline is
Belluschi sakatlandı. Yani geleneksel sakatlanmalara hoş geldiniz arkadaşlar. Neden durduk yere sakatlanıyor? Aa, sakat gözükmüyor şu an. Az önce sakatlandı yazdı yukarıda. Oğlum FIFA sen kimi kandırıyorsun ya?
two one.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Belluschi iyi. bir sıfırdan iki bir öne geçtik.
What is the referee going to do here?
Güzel. Dakika seksen iki. Bu maçı böyle bitireceğiz.
That's quick thinking. Seven more minutes to go. Well, they need their supporters in this situation, I think. They're holding their lead, and the fans are doing their best to encourage them.
They are, but I think they're a bit nervous because they've sat off a bit, inviting pressure.
So the goalkeeper's gonna get a chance to show his distribution now. It's gonna be his ball.
Yürü Tufan. Bırakmayın orada bakan bu.
Quickly to try and win the ball back. Well, that's in the remit now of the referee.
Sıkı baskı yapalım. İlerleyemesine bravo. Yat. Sakatlanma arkadaşım ya. Sakatlanma. Yat yat. Şakacıktan yat. Numaradan yat. Gerçekten yatma.
Player's not encouraged to put the ball out. He's stopped because the referee says this player needs some.
Şimdi de genç forvetimiz Benzi'ye gitti.
That's the way to win the ball back.
Bilal. Bir anda boşta kaldı. Hiç beklemiyorduk böyle bir şeyi. Bilal kendi gitmeyi tercih etti.
Nothing wrong with that tackle.
İşte bu tercihler kötü tercihler ama sonuçta kazanan biz olduk. iki bir Eskişehir'i devirdik.
Referee has re-
Yine içeride maç yapıyoruz. Bu kez Sivas'ta maç yapacağız içeride. Üst üste iki maç içeride iyidir, güzeldir. E, Fernando'yu oynatacağım hafif sakatlı olmasına rağmen. Çünkü yani yeter artık arkadaş ya. Bu kadar uzun sakatlanılmaz yani. Pala'nın da sakatlığı geçti. Hafif kaldı. Onu risk etmeyeyim, yedeklere aldım. Benzia uçtu. Komple sakat şu an. Ne kadar süre henüz bilmiyorum. E, umarım Fernando'nun hafif sakatlığı çok performansına etki etmez. Yani veya tekrar sakatlanmaz. İlk yarı zaten skoru bulursam ikinci yarı hemen oyundan alırım. Fernando Bilal ikilisi şu anda forvette.
Welcome to E A Sports live coverage of this matchup.
Ve güzel bir hava, güzel bir maç.
Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Fernando'yu da geri aldık. Tekrar kaybetme riskiyle beraber. Ama Fernando'nun da katkısıyla bu maçtan üç puanla ayrılacağımıza inanıyorum.
Civelli.
Her maç inandığım gibi. Söyleyin, inanmadığım bir maç oldu mu he? Söyleyin dostlar, inanmadığım bir maç oldu mu?
Back again.
Geçti. Onu da geçti.
It's a great run over the slide tackle and the shot.
Pasını da aktardı Bilal.
Well, he's hit it straight at the keeper.
Biraz daha köşeye vursa güzel eğlenirdik burada ya.
Not really what he wanted to do.
İyi olurdu.
Gone out to the wing now.
İyi orta bakan buradan Fernando kafa vurabilecek mi? Ana adam sıçrayamadı bile. Tabii iki kişi basınca Fernando diye.
Well, he has cleared the danger.
Hadi bakalım bu tekrar bir orta istiyoruz senden.
He can cross it now.
Güzel bir şeyler açarsın bize. Gene Fernando'ya adamı gene sıçratmadılar.
Power in that defensive header.
Belluschi'yi verdi Fernando'ya.
Tries his luck. That's a straightforward effort, really, for the goalkeeper.
Fernando iğrenç bir vuruş. İğrenç bir vuruş. Ayağı çok soğuk olsa gerek.
Catching practice. This is an exercise in patience as they try to get an opening.
Çok iyi çalım. Çok iyi çalım bakan bu. İyi orta ama kime orta?
The defending here was top class in a difficult scenario.
Kime o orta? Bu bakan buradan gelen ortalar istediğim sonucu vermedi. Ee, içeri yardırmaya çalışacağız bakan. Aman. Aman. Bravo Cilveli. Kapatın arkadaşlar. Arkaya kaçıyor adam.
Keeping the ball moving, that's important.
Bak offside.
An offside call just at the moment where they thought they were going to be in to score.
Offside. Hiç boşuna koşma. Hiç sevinme. Şut çektiğin için sarı kart görmediğine dua et. Solda bakan bu gene koşuyor. Abi at bana. Al bakalım kardeş. İyi pas.
Brilliant opening, got to be.
Tek.
In the end, it was the connection with the shot that ruined the shot.
Aman be. İğrenç vurdun lan. Vallahi hevesim kursamda kaldı. Bir de bakan bu laf ediyor.
Yeah, I mean, so often you see a badly hit.
Önce sen vurmayı öğren. Vurmayı. Güzel ver kaç. Volkan yer onu. Benim bildiğim Volkan yer onu yedi de. Fernando'ya da verdi. Gene iğrenç bir şut.
Got good hands, this goalkeeper.
Dönüp vuralım artık.
That's a good save.
Popomuzu kaleye dönerek şut çekmek olmaz. Güzel çalım Volkan'dan. Orada bir verkaç olur mu Bilal'le?
Well, this attack been a menace to it.
Pozisyon alamadı ama Bilal kendi gidiyor. Bilal pasını verdi.
Bernardao.
Fernando da verdi.
He's got space.
Tekrar Volkan toparlayamadı Popo'yu. Popo'yu toparlasa bu bölüm Popo ile ilgili çok büyük sıkıntılarımız var.
Knocked it away. Great piece of defending. Well, that'll be a throw.
Arka arkaya söyleyince de Popo çok komik bir kelime oluyormuş. Popo. Hop kestim. Selam arkadaşlar. Şu an neden videonun arasına girip de böyle bir şey çektiğimi soranlar olacaktır. Çok normal çünkü sormanız gerekiyor şu anda bu durumda. Çünkü kayıt cihazım bana oyun oynadı. Evet, PlayStation dörtten kayıt alırken pat! Bir anda kayıt cihazı hata vermiş. Ben de bunu fark etmemişim. Ve gümbür gümbür maçı yapmaya devam etmişim. E, maçı da geri alamayacağıma göre ne oluyor? Bir açıklama videosu çekmek gerekiyor araya. Tabii bunu videoyu çektikten sonra hallettim ama Allah'tan son on beş dakikayı kurtarabildim PlayStation dördün share özelliği sayesinde. Bu maç, şu an izlemekte olduğunuz maç sıfır sıfır sonlanıyor. Onu bir söyleyeyim. Bundan sonra yapacağımız maç Galatasaray maçı ve siz izlemeye başladığınızdan beri ben Galatasaray'dan çoktan bir gol yemiş olacağım bile. Dakika henüz on beş on altı civarı ama skor Galatasaray bir, Bursaspor sıfır. Fakat bu arada boş geçirmeyelim dedim bu arayı ve arada bir dedim kulüp binasındaki insanlara bir sorayım. Kariyeri nasıl buluyorlar acaba? Hemen bir kamera görünce çalışıyormuş gibi alt tap yapmalar falan. <laughs> FIFA kariyer videosunu seyrediyor musun?
Evet, izliyorum tabii ki de.
Nasıl buluyorsun?
Çok başarılı buluyorum. Gerçekten çok başarılı buluyorum seni. Evet, çok başarılı buluyorum. En son Trabzonspor'u alıyordun, ne oldu?
<laughs> FIFA kariyer videosu seyrediyor musun?
Ne demek seyretmiyorsun? Neden?
Futbol abi. Alakam yok ya. Ama hakkında çok olumlu şeyler duyuyorum.
Ha. <laughs> Yani ne oluyor? Güzel bir şey mi oluyor bu?
Yani başarılı buluyorum seni ama uzaktan başarılı buluyorum. Hani davulun sesini uzaktan.
Şu mesafeden başarılı buluyor musun?
Aynen, harika bence de süper.
Teşekkür ederim. Ne haber?
İyidir senden?
İyi benden de. Bay bay. Merhaba ufaklık. Kaç yaşındasın?
Sekiz. Abi şeyi çok iyi yalnız. Pasif skill çok iyi.
Aynen.
A çaktın mı muhabbeti?
Aynen, anladım anladım, çok ilginç.
Lifesteal abi. Selam.
FIFA kariyer videosu mu seyrediyordunuz?
Yo. Dota update'ine bakıyorduk.
He, pardon.
Patch notes.
Kusura bakmayın.
Görüşürüz.
FIFA kariyer videosu seyrediyor musun? Veya nasıl buluyorsun? Seyretmiyorsan da nasıl buluyorsun?
O ne bir dakika? Kim kim çekiyor ki?
FIFA kariyeri seyrediyor musun?
Hayır.
Tamam. Teşekkür, teşekkür ederim.
Oynamayı tercih ediyorum.
FIFA kariyer videosu seyrediyor musun?
Arada sırada.
Nasıl buluyorsun?
Güzel.
Çok güzel bulmuyorsun gibi geldi bana ama.
Güzel güzel. Çok eğlenceli oluyor. Hatta kafa dağıtmak için harika oluyor.
Gördüğünüz üzere bazı arkadaşlarımız kafa yapıcı madde olarak seyrediyor. Bazıları seyretmiyor. Bazılarının umurunda bile değil kendisi. Ama biz yine de devam edeceğiz.
Really been uh, on their top form, but uh, I think if they can get things going in that direction, they can improve on that record.
Aman aman iki olmasın, iki olmasın çocuklar, dikkat. iki olmasın, iki olmasın, iki olmasın, iki olmasın diyorum.
And the cross comes in now.
Allah sizi kahretmesin ya.
A goal.
Ya iki olmasın diyorum, iki oluyor.
Could he have found top corner any better than that?
Neden benim dediklerimi dinlemiyorsunuz?
That is superb.
Bak sinirlendim ha.
Now it's two nil. Great opportunity. In with a chance.
Ulan Bilal be. Vallahi Galatasaray'a karşı bir gol atsaydın seni on milyondan satardım ha. Adam bir an yardı defansı geçti sinirlenip. Bravo Bilal. Duygularıma tercüme olan kişi sen olacak mısın demek ki.
Felipe Melo trying to find room for a shot maybe. Now he'll get it back again. And the cross coming in.
Bak adam üçe geliyor. İzle izle daha izle.
Well, he hasn't added to his goal this time, but uh, almost.
Böyle daha uzaklardan izle. Çekil boş bırak kaleyi istersen.
He's looking dangerous really every time the ball.
Bir çay iç gel.
Fernandao.
Güzel. Güzel verdin sen de. Ulan Pala niye bırakıyorsun? Adam geçiyordun işte. Durdu olduğu yerde salak ya. Ya vallahi vitamin falan biz bunlara yemek vermiyor muyuz anlamıyorum ki ben. Neyle besleniyorsunuz ya? Bu paslar ne? Neyle besleniyorsunuz? Siz neyle besliyorlar ya? Nasıl bir antrenmanınız var sizin kardeşim? Vallahi bak bu maçtan sonra hepinizi takımdan kovamam.
Sneijder.
Bir yerime girer. Kovamam ama büyük yaptırımlar geliyor.
Had to watch out for Wes Sneijder in an attacking sense with his passing and his shooting, of course.
Onu söyleyeyim yani. Büyük yaptırımlar. Tehlikeli. Çok tehlikeli. Ne olur gol olmasın. Olmadı. Direkten döndü. Seken topta olmasın. Bir arkadaş topa doğru hamle edecek mi? Hani gol yemeyelim diye. Şimdi dostlar bu futbol maç yapıyoruz ya biz. Normalde topa hamle etmeniz gerekiyor ki gol olmasın. Diğer türlü herkes olduğu yerde durursa zaten futbolun bir esprisi yok. Bilal'i çıkartıp Enes'i oyuna alacağım. Bir şey yaptığımız yok bari bir değişiklik olsun işte, ne yapalım. Hatta Volkan'ı çıkartıp Tufan'ı oyuna alacağım. Beluş'u çıkartıp Josh'u oyuna alacağım. Kan olsun, değişiklik olsun.
A drastic. It's another attack with plenty of support for him.
Güzel pas. Güzel pas ama Fernando'dan öyle ince ve zarif hareketler beklemek çok büyük bir hata olur.
Wesley Sneijder. Fernandao.
Topu bir boşa çıkarabilsek, bir şut açısı yakalayabilsek on numara olacak da. İşte o açı nedense hiç yakalanmıyor be. Bak, şahane pas. Bence bu gol olmalı.
There's the ball in.
Böyle pas çok nadir gelir yani. Kullanamadılar, o ayrı. O zaman biz kontra yapalım bari de izleyen taraftar heyecanlansın. Bir şey olacağından değil de işte heyecanlansın.
Fernandao. He read it and cut it out.
İyi çalım Pala, iyi çalım ama toparlayamadın. Galatasaray'ın da bekleri maşallah oldukça süratli.
Alex Telles.
Adam geçiyoruz, hızlı oyuncuyla geliyor, yakalıyor üstüne. Çok kötü. Yani çok kötü bir maç. Offside, offside. Koşma be offside. Bir şey anlatıyorum Allah Allah.
He will be adjudged offside.
Daha on dakika var. Hiçbir şey bitmiş değil. Açık konuşmak gerekirse ama umudum kırıldı. Bu maçı kazanmaya dair. Şu yaptığım saçma sapan hareketlerden de anlayabilirsiniz.
Gone in strongly.
Bravo Cilveli. Mücadele eden birilerini görmek sevindirici. Hala mücadeleyi bırakmamış birilerini görmek sevindirici.
Fernandao.
Offside mı? Yok offside. Fernandao verdi pası. Bayrakla hem de özünden savunmada beş kişi kalenin önüne geçtiği için o top oradan geçmiyor.
Here's a shot. He's blocked it. It's a proper old-fashioned clearance there from the defender.
Bu kadar bu korku saldık yüreklere be. Deneyelim o zaman bir daha. Yürü Pala. Allah kahretmesin Pala. Tam bir gaza geldim dedim. O attığın iğrenç pas gazımı aldı derken tekrar hareket. Ne faul mü?
Galatasaray give it a free kick here.
Aa! Hadi bakalım bu. Hadi oğlum yap artık bir şeyler. Bize ne olur en son?
And they've added on another five minutes.
Yap artık bir şeyler. Bak orada adam boş bekliyor. Bu adam Ünal. Adam zarif geçti, iğrenç vurdu.
Here's the shot. That's a great clearance.
Bravo. Çalımı güzeldi be. Olsun. Çocuk da şahsi şovunu yapsın, ne olacak? Bir de sen uzaktan vur, gene savunmaya çarptı.
Here's a shot. Player gets in the way, made a great block.
Al şu kaleye doya doya vurmak istiyorum, ne olur. Bir daha. Oh be.
They've still got an opportunity here after the goalkeeper parried it.
Tam istediğim şut değildi ama olsun. Şut şuttur sonuçta. Kaleci kurtarmak zorunda kaldı yani.
Time ticking away.
Ver hoca faul ver, ne veriyorsan ver ya.
The referee will be looking at his watch, but for the moment he's blowing his whistle for the free kick.
Ozan Tufan orta sahada oynamalı. Çok etkili bir e, geriye dönük orta saha. Hücum yönü de var. Oynayacak bundan sonra. İlk on birde bundan sonra.
Maç bitti. Hemen önümdeki rakibime, Fenerbahçe ile beraber çekiştiğim rakibime içeride bir sıfır kaybettim.
And there we are. The final whistle has gone here. The referee's called a halt at two nil.
Alabileceğim en kötü skorlardan biriydi bu sezon boyunca.
Well, there we are, Alan. We can pick over the bones.
En azından beraberlik giderdi ama üç maç üst üste yapıp sadece dört puan çıkarabildim bu üç maçtan. Evet, ligde son durum bu. Galatasaray elli yedi, Fenerbahçe elli bir, biz kırk sekiziz. Puan farkı açıldı bizler için. dokuz puan fark Galatasaray'la, üç puan fark Fenerbahçe ile var. beş puanla da Beşiktaş'la aramızda var. Rize ile aramızda ise on bir puan var. O yüzden Rize'yi çok hesaba katmıyorum. Ama bizim ilk dörde girmemiz lazım. Ee, özellikle ben ikinciliği istiyorum ki Avrupa macerası yaşayalım güzel güzel. Bakalım ikincilik macerası nasıl olacak? Bakarsınız birinci bile olabiliriz demeyeceğim. dokuz puan büyük bir fark. Ama önümüzde on maç var. Hemen şey yapmayalım. Tribe girmeyelim yani. O zaman arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar diyelim. Bir sonraki FIFA kariyerinde görüşmek üzere. Diğer videolarda görüşmek üzere. Oyungezer Online'da görüşmek üzere. Her yerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol World Class günlerle kalın. Yani gününüz klas geçsin.